Evet, geldik doğrusal su dalgalarının doğrusal engelden yansımasına. Birazcık sıkıntı çektiğim bir bölüm burası benim. Genellikle anlatılınca çok kafaya oturmuyor. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hatta ilk anlattığımı beğenmedim, tekrar çekeceğim. Çok küçük ezber yapmanı isteyeceğim. Ha söyleyeyim, böyle bir tarz soru en son ne zaman soruldu? Yıllar yıllar önce ama vermem gerekiyor. Kitaplarda bolca var. Beni dikkatli dinlemeye çalış. Biraz karışık gibi gelebilir. Çok karışık değil, merak etme. Ama azıcık minicik bir ezber yaptıracağım sana burada. Şimdi doğrusal engele paralel gelen doğrusal su dalgaları engele çarptıktan sonra yine engele paralel olarak yansır. Yani sanki bir ışık ışını gibi düşün. Evet, böyle bir saçmalık var yani. Optik anlatmadan bunları anlatmamızı istiyor müfredat. Hala düzeltmediler. Yani şöyle bir lazer ışığı attığında ne olacak? Böyle, bu engel bu arada ayna değil. Böyle geldiğinde böyle gidecek. Doğal olarak burası da böyle gelince böyle gidecek. İşte paralel gelenler paralel yansıyacak. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bak, şu bölümü okuyacağız. Bir şeyleri az çok anlayacağız. Şuraya da bakacağız. Birazcık ilerledikçe örnek 3 tane soru var ya, o örnek 3 tane sorudan sonra aslında işi bitireceğiz. 39, 40, 41'de. Gel bir okuyalım önce. Şu şekil aklında olsun, çok kafayı yeme. Şu anda birazdan <laughs> belirginleşecek. Konuşamıyorum. Şimdi dalgalar engele paralel değil de açılı geliyorsa dalga engeli ilk değdiği, bak ilk değdiği noktadan itibaren yansımaya başlar. Gelen dalganın engelle yaptığı açı yansıyan dalganın engelle yaptığı açıya eşittir. Birazdan bunların nedenlerini anlayacağım. Şu anda sadece anlamaya çalış. Gelen dalganın engelle yaptığı açıya biz gelme açısı. Bunu i diye göstermişiz. Yansıyan dalganın engelle yaptığı açıya da yansıma açısı R diyoruz. Ve yansıma kurallarında da olduğu için geldiği açıyla yansır diyoruz. I eşittir R diyeceğiz. Dalga tümüyle yansıdığında doğrusal su dalgası olarak engelden uzaklaşacak. Şimdi yani şunu karıştıracaksın çünkü o ihtimal çok fazla var. Ben çok rastladım çünkü. Bu dalga buradan yansımaya başladığında şu engele değme açısıyla şu açı birbirine eşit. Tamam mı? Bu bak daha ulaşmamış, ulaşacak birazdan. Bu ulaşmış, yansımış. Yani R açısı burada yansıma açısı, I açısı da gelme açısı oluyor. Bak bu gelme açısı, bu yansıma açısı. Tamam mı? Ve bu arkadaşımız yansıdıktan sonra şu şekli aldığında şunun uzantısı, yani şuradan bir uzantı çektiğinde engelin ucuna burada oluşan açı da yine R oluyor. Yansıma gelme birbirine eşit olduğu için bunlara eşit oluyor. Şimdi benim için en önemli nokta şu an şurayı aklında tutman. Tamam mı? Birazdan nedenlerine geleceğim onun nasıl olduğuna.
Bak. Şimdi soruyu böyle verince böyle yaklaşacaksın. Ama işte iş buraya geldim biraz sizin kafa karışıyor. Şöyle karışıyor. Belki karışmıyordur ama. Diyor ki işte su dalgasının ilerleme yönü ya da atma derler. Burada da atma demişim. Bir su dalgası da olabilir. Fark etmez. Ona çok takılma. Atma engelden tam yansımış hali nasıldır? Şimdi bunları önce ışık ışını gibi düşünüyorsun. Bak biz bunu atacağız, yansıyacak. Tamam. Benim burada konuştuğum ise tam böyle yansıma anı gibi bir durumdu. Dinle. Şimdi şunu ışık ışını gibi attın. Bu bir engel. Şöyle şöyle bir yansıdı. Tamam. K ucuna da aynı şeyi yap. Ya da yapma bekle. Yapma bekle. Şurayı çizdiğinde, bir normal çizdiğinde buraya normal diyebilirsin. Şu açı kaç derece? Dik olduğu için 70. Şurası kaç derece? Normal gereği yansıma açısı gelme açısı mantığından 70. Takıldığın noktayı biliyorum ben şu an, merak etme eğer takılıyorsan. Şurası 20. Şimdi şu uçları da bir atalım. Kabataslak göstermeye çalışacağız. Ben bilgisayardan rahat gösterebiliyorum ama şu K ucu, şu da L ucu. Şöyle düzgün çizmeye çalışalım. Tamam. Şuralar her zaman diktir arkadaşlar. Bunu bilin. İlerleme doğrultusu hız vektörü. Vermesem de bil yani. Tamam. Şunu çizdik. Güzel. Şurası hangi uçtu? K ucuydu. Şurası L ucuydu. Şurası dik. Şurada da hız vektörümüz var bu şekilde. Tamam. Şurayı bir uzatayım. Şöyle uzatayım. Bekle. Uzatayım. Şöyle uzatayım. Şurayı da uzatayım. Tamam. Şimdi senden bir isteğim. Burada neye dikkat etmen? Şuradaki üçgene dikkat etmem bir. Şu içini boyadığım üçgene bir dikkat et. Burası 20 derece. Burası dik. Burası kaç derecedir? 70. Heh. Sana bu arkadaşın gelme açısı ne dediklerinde sakın bana 20 deme. Burayla işte karıştırıyorsunuz. Biz buraya ne demiştik bak? Atmanın uzantısının engelle yaptığı yansıdıktan sonra açı gelme açısı, yansıma açısı diyorduk ya. Sakın bana 20 bak 70 çıkacak. Burada normalle yaptığı açıya bakacaksın. Burada normalle yaptığı açıya bakmayacaksın. İşte karıştırılan nokta bu oluyor. Çocuğa bunu veriyorlar. Şuradan normal çiziyor, böyle bir şeyler yapıyor. İşte şurayı buraya almaya çalışıyor. Hayır. Şu anki şekil, bizim burada konuştuğumuz şekil bir yansıma durumunda anında, hani şu ucun şuraya çarptığındaki durum aslında bir nevi. Buradaki durum ise artık çarpmış yansıma durumunda. Burada işte sana gelme açısı ne dediklerinde 70 diyeceksin. Yansıma açısı ne dediklerinde 70 diyeceksin. Aha bak uzantısı da buradan gidiyor. Burası da sana bunu söyleyecek zaten. Bu açı buraya eşit çıkacak. Tamam, buna dikkat etmenizi istiyorum işte.
Şöyle bir şey verdiğinde yansıma gelme açısını buradan okuyacaksın. Böyle bir şey verdiğinde bunu güzel güzel çizeceksin. Hatta şu engelin diğer ucuna doğru uzantı çizdiğinde buradaki açıyı da okuyacaksın. Bu da sana fikir verecek. Aslında işin sağlaması olacak. Şurada normalle yaptığı açı 70-70 ışık ışınlarında olduğu gibi. Bilmiyorsan optiği merak etme, anlatacağız ama şu kısmı bildiğini zannediyorum çünkü. Gelen açıyla yansıyan açı birbirine eşittir. Bu gelen açıdır, bu yansıyan açıdır. Bak burada da gelen açı var. Bunlar eşit çıkacak. Bunun şekli bu şekildedir. Ya sana böyle uzantısını verip 70 dereceyi verir. Hangisidir aşağıdakilerden hangisi dediğinde. Ya da şuradaki 20 dereceyi verir. Ona dikkat edeceğim. Bak şimdi. Diyor ki derinliği sabit bir dalganın eninde oluşturan KLM doğrusal dalgasının L noktası doğrusal engele çarptığı anda dalganın görünümü şekildeki. Bak ilk o IR olayı bu. İşte. Ne demiştik? Şurası ve şurasıydı. Bunlar birbirine neydi? Eşitti. Değil mi? Gelme açısı, yansıma açısı. Şunlar değil. Korkum o işte. Şunlara gelme ve yansıma demeniz. Sakın bunu demeyin işte. O yansıdık gittikten sonra normali çizersin ama şu durumda şunlara sakın gelme açısı, yansıma açısı demeyin. Tamam mı? Şura. Beta açısı ne burada? Bak bu geliyor daha. Bu yansımış. Bu beta dalganın gelme açısıdır. Doğrudur. Alfa beta'ya yansıma açısı, gelme açısı birbirine eşit olduğu için eşittir. Bu da doğrudur. Bak teta açısı dalganın yansıma açısıdır. Bak bu yanlıştır işte. Hata burada yapılıyor öğrencilerde yine genellikle. Sana böyle bir şey verdiğinde bu şekilde okuyacaksın. Sana ben şu şekilde verdiğimde bu şekilde okuyacaksın. Bu aynı şekilde şurada göstermeye çalışayım. Size gidecekler, şöyle bir engel verecekler. Şuradan bir su dalgasını atmayı gönderecekler. İşte atıyorum şöyle bir normal çizelim. İşte şöyle gelecek. Atıyorum şöyle yansıyacak. Şöyle işte, hatta çok düzgün çizemiyorum şu an ama dur. Çizebildim sanırsam. Sana iki tane ortam verecekler, derin sığ diye söylemeyecek bunu. Araya bir engel koyacak. İşte bu şekilde karşı tarafa geçiyor diyecek. Ha, burada sen evet normalle yaptığı açı, gelme açısı, kırılma açısı falan okursun. Bunda bir sıkıntı yok. Hatta ışık ışını gibi düşündüğünde bu çok az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş gibidir. Normale bir yaklaşma var çünkü. Biraz daha bunlar optikle anlaşılınca böyle gitmek istersen normale yaklaşıyorsun. Normale yaklaştığın yerde ortam yoğundur. Biz mesela buraya sığ ortam diyeceğiz. Buraya derin ortam diyeceğiz. Tamam mı? Bu senin Gelme açındır. Mesela bak bu gelme açısıdır. Şurası da bunun kırılma açısıdır. Tamam. Buna dikkat edin. Yani ben korkum işte çocuğun lang diye <laughs> yani şurada ha teta ile gelmiş gamma ile yansımış demeyin yani. Sen şuraya bakacaksın. Söyleyeyim hani bununla ilgili soru çok çok uzun zamandır sorulmadı ama kitaplarda çok fazla var. Şimdi gel bu soruya bakalım. Sabit derinlikli bir dalga leğeninde üretilen doğrusal su dalgasının düzlem engelden yansıması şekildeki gibidir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Tamam. Şimdi önce şu arkadaş gelmiş. Şöyle gitmiş. Şuradan bir normal çizdik. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi alfa diyor, beta diyor. Birazcık açı yerleştireceğiz. Evet, o alfa düşündüğün alfa. Verdiğim o <laughs> engelle gelen dalganın doğrultusundaki açının gelme açısı olduğunu ben de biliyorum ama biraz kanıtlama niyetinde. Bak şuraya C de. Buraya C dediğinde bu normal olduğu için burası da C mi? C. Burası ne? B. Şuralar dik arkadaşlar. Vermese de bilin. Dik. Şimdi bak. C artı B yani B artı C eşit midir B artı A'ya? Yani A artı B'ye. İkisi de 90. Evet. Bak B'ler gidiyor. C eşittir A çıkıyor. Yani şu C'leri silip buraya alfa koymanda bir sakınca yok. Bak gene aynı çıktı. Buna biz gelme açısı diyorduk. Aha gelme açısı. Aha yansıma açısı. Birbirine eşit. Dalganın düzlem engele gelme açısı alfadır. Bu doğrudur. Alfa eşit beta'dır. Bilemem. Kesinlikle. Alfa ile beta'nın tek bildiğim şey 90 derece olduğudur. Ha belki 45-45 olabilir. 30-60 da olabilir ama. Onu bilemezsin. Dalganın düzlem engelden yansıma açısı beta'dır. Hayır yavrum. Alfadır. Alfa ile geldin, alfa ile gittin. Bunlar ışık ışını gibi davranıyor. Alfadır. Bu da yanlıştır. Şu da yanlıştı. Dalga düzlem engelden yansıdıktan sonra dalganın hızı azalır. Niye azalsın? Sabit derinlikli bir dalga leğeninde iş yapıyoruz biz. Hızımız azalmaz. Bu da yanlış. Yani doğru olan yalnız bir olacak. İşte sıkıntılı kısımların bence en fazla sıkıntıyı çıkaran yer burasıydı. Tamam mı? Anlamışsındır. Anlamadıysan tekrar et. Hani sadece tek dikkat etmeni istediğim şey, yani şuralara pat diye işte teta'ya gelme açısı falan demeyin yani. Alfa ve beta olarak bilin. Ama geldi, yansıdı, gittiğinde şurayı okuyacaksın ve şu açının gelme açısı olduğunu bileceksin. Tamam. Herhalde biraz açıklayıcı olmuştur. Size genellikle şu sorular sorulacak. Bunları böyle düzgün şekilde çizeceksin. Açılarını güzel yerleştireceksin. Biraz evet geometri bilgisi var. Doğru. Tamam mı? Hatta bak şunu da göstereyim. Hatta şunu da göstereyim. Şunu uzattığında doğrusal engeli uzattığında şurayı da uzattığında biraz tabii kötü olacak. Yerim sığmayacak orada ama Bekle bir sığdırmaya çalışayım. Bekle. Çünkü orayı gören. Şöyle yapsak. Görebiliyor musun bilmiyorum ama şu dalga geliyor ya. Şununla paralel gibi değil mi? Paralel gibi olduğu için burası da ne olacak o zaman? Beta çıkacak. Şu an çok gösteremiyorum. Belki göremiyorsun. Ekranın çok soluna geldim. Bunu da bil. Bu açı zaten gelme açısı olarak bileceksin. Tamam. İşin önemli kısmı buydu. Gel şimdi doğrusal su dalgalarının parabolik engellerden yansıması, burası kolaydır. Zaten artık kolay kısımlara geldik. Sonra zaten test sorularıyla seninle devam edeceğiz.